Yol kenarına ya da menfeze yerleştirilen bombalar. Eli kanlı terör örgütü PKK'nın en sık kullandığı saldırı yöntemi. Hain bombalı tuzak son olarak Siirt'te sahnelendi. 8 Mehmetçik şehit düştü. Türk Silahlı Kuvvetleri düğmeye bastı. Akrep ve Kirpi'den sonra envantere yepyeni bir araç katılacak. Yürüyen kale olarak bilinen zırhlı personel taşıyıcılar. Mayına ve pusuya karşı korumalı zırhlı personel taşıyıcıları Pakistan'dan Kanada'ya birçok silahlı kuvvetlerin envanterinde var. Ancak özellikle Amerika'nın Afganistan ve Irak operasyonlarında kullanıldı. Mayınlı ve bombalı saldırılara karşı dayanıklı yapısıyla yürüyen kale olarak tanınıyor. Yerden yüksek gövde yapısıyla güvenli asker sevkiyatında önemli rol oynuyor yürüyen kale. 4 tekerlekli ve 6 tekerlekli modelleri mevcut. Araç üstünde ise ağır makineli bir silah bulunuyor. Yaklaşık 24 ton ağırlığa sahip yüklü olduğu anda 105 kilometre kadar hıza çıkıyor ve birçok fiziki şartta hareket edebiliyor. En önemli özelliği kasa yapısının V şeklinde tasarlanmış olması. Bu sayede bomba patladığı anda basınç aracın iki yanından yukarıya çıkıyor ve zayiat minimuma iniyor. Yürüyen kalenin bazı modellerinde bomba imha özelliği de var. Aracın dışına uzanan bir kol toprağa gömülü bombayı bulunduğu yerden çıkartıyor ve güvenli bir şekilde imha ediyor. Başbakan Davutoğlu talimat verdi. Yürüyen kaleler en kısa sürede Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girecek ve terörle mücadelede Mehmetçiğin önemli bir desteği olacak.
Yolda.